Tufan hikayesi sadece Mezopotamya'ya has bir hikaye değil. Afrika'da da var.
Tabii hepsinde var.
Güney Amerika'da da var. Kuzey Amerika'da da var. Avustralya'da da var. Hatta bu sohbet programı Avustralya'da biz Avustralya'daki inançları incelediğimizde şöyle bir şey göreceğiz. Avustralya'da da güneyinde bir bölgede tufanın kopuş sebebi çok bambaşka anlatılıyor. Kopuş sebebi şu. Şamanik bir kültür var orada ve oradaki şamanik kültürde erkekler sadece şamanların sırrını, esrime törenlerini bilir.
Hı hı.
Erkeklere mahsustur. Mesela Asya'da bir yerde de sadece kadınlara mahsus. Birçok bölgede kadın da şaman olabilir, erkek de şaman olabilir. O şamanizme girdiğimizde gireceğiz ama o bölgede sadece erkeklerin bildiği sırlar, esrime törenleriyle şaman olabiliyorsun. Ama bir erkek şeyi hatırlıyor musunuz? Hababam sınıfında rahmetli Kemal Sunal erkeklerin sırlarını götürüp kızlara aktarıyordu.
Kızlara söylüyordu, evet.
Şimdi bir erkek bu şamanların gizli, şaman diyoruz ama orada adı şaman değil. Şamanizm genel bir tabir. Şamanların sırlarını gidip kadınlara anlattığı için tufan kopuyor.